Yeni bir sabah, gökyüzü yumuşak pembelere boyanmıştı. Minik bulut Lolo yavaşça uyanıp gökyüzünde süzülmeye başladı. Lolo sabah rüzgarını hissetti. Hafifçe esen rüzgarla birlikte dönerek dans etmeye başladı. Gökyüzü onun oyun alanıydı. Uçan minik kuşlar Lolo'ya merhaba dedi. Lolo gülümseyerek yanlarından süzüldü ve birlikte kısa bir yolculuğa çıktılar. Lolo gökyüzünde dans ederken minik damlalar bırakmaya başladı. Yumuşacık bir yağmur başladı, çiçekler sevinçle açıldı. Yağmur durduğunda gökyüzünde parlak bir gökkuşağı belirdi. Lolo gülümsedi çünkü bu gökkuşağı onun eski arkadaşıydı. Gökkuşağının yanında minik bir güneş ışığı belirdi. Lolo yeni arkadaşıyla birlikte gökyüzünde oynamaya başladı. Macera şimdi başlıyordu. Hikayenin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.